Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün bir kahvaltılık yapacağım. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur ama ben yine göstermek istedim sizlere. Zeytinyağım var şöyle çok az. Domates, peynir, kaşar, biber, kekik. Yani evde ne varsa, sucuk falan yoktu. Olsaydı sucuk da koyardım. Mini pizza şeklinde olacak. Zeytinyağını böyle bolca kekik koyuyorum ben buna. Çünkü kekikli seviyorum. Çünkü domates olduğu için. Bu şekilde karıştırıyorum. Çok az tuz koyacağım. Çok az tuz koyuyorum. Tamam. Bunu şimdi ekmeklerime süreceğim. Eşim de evde. Bugün ikimiz böyle değişik bir kahvaltı yapalım dedik. Şimdi fırınımı açtım. Fırınım çalışıyor. Şunu şöyle koyayım. İsterseniz tereyağı varsa tereyağı ya da hiçbir şey yoksa sana yağı, çiçek yağı, hani ne varsa elinizde onunla yapabilirsiniz. Ama kekik koyun bence çünkü çok güzel oluyor, lezzetli oluyor domates olduğu için. Normalde de ben kekiği her şeyde kullanırım zaten. Şöyle. Hem bu ekmekler bayat ekmekler. Bu şekilde faydalanmış oluyor. Değerlenmiş oluyor. Şöyle. Şimdi zeytinyağımı sürdüm. Şurada biraz normal ezine peynirim var. Biraz bundan koymak istiyorum. Şöyle elimle koyacağım ben. Çünkü kendimiz yiyeceğimiz için siz çatalla koyun. Neyle istiyorsanız. Şöyle elimle biraz peynirden koyacağım. Bunu zaten biliyorsunuzdur çoğunuz. Yapıyorsunuzdur. Ne malzeme varsa elinizdeki malzemeye göre çoğaltıp ya da azaltabilirsiniz. Maksat değişik bir kahvaltı olsun. İçerideki televizyonun sesi geliyor. Tamamdır. Peynirlerimi koydum azar azar. Şimdi domateslerimi koyacağım. Ben domates severim, böyle közlenmiş domates olsun, fırında pişmiş olsun. O yüzden üçer tane bol bol domates koyacağım.
Dediğim gibi ben elimle koyuyorum çok rahat olsun diye. Siz hani yazmayın elinizle falan filan. Çünkü eşim yiyecek, ben yiyeceğim sonuçta, yabancı kimse yok. Biberlerimi koyuyorum. İster acı ister tatlı. Ben acı yemediğim için normal tatlı biber koyuyorum. Tamam, bu kadar. Şimdi kaşarlarım var. Kaşarlarımı da koyacağım. Çünkü hızlı bir şekilde pişeceği için bu. Hani kaşarları sonradan koymama gerek yok. Şöyle azar bir şekilde kaşar peynirlerimi de koyacağım. 5 dakika, 7 dakika fırının sıcaklığına göre. Bu şekilde arkadaşlar, piştiği zaman tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi mini pizzalarım pişti. Bu kadar yeterli pişmesi benim için. Şimdi hemen servis tabağına alacağım. Şu kaşar yanmış. Şunu alalım. Bir de şu. Bu ikisi bana çok bile ama yiyeceğim. Açım çünkü. Evet arkadaşlar. Beğen tuşuna basmayı, yorumlarınızı yazmayı, bu tarz tarifler, pratik tarifler istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun. Hoşça kalın.